İyi günler arkadaşlar. Şimdi sizlere Blender add komutunu, add ikonunu paylaşacağım. Evet, şimdi bu ana giriş ekranımız. Şurada sol üst tarafta Object Mode, yan tarafta View Select Add. Add ikonuna tıklıyorum. Mesh, Add Mesh. Tıkladığım zaman Plane, Cube, Circle gibi, Cylinder, Cone gibi nesneler çıkıyor. Şu anda ana ekranımızda bir küp ekli. Bu küpü hareket ettirelim. Tıklıyorum. Sağa sola şu şekilde oklarla çektiğimiz zaman hareket ediyoruz. Aşağı yukarı bakın. Evet, şimdi yeni bir nesne daha ekleyelim. Bir küp daha. Add Mesh. Bir küp daha ekleyelim. Şöyle bir küp daha ekledim. Yukarıya kaldırdım. Yeşil okla sağa sola hareket ediyorum. Bakın şu anda obje modda çalışıyorum. Evet, bir tane nesne daha ekleyelim mesela. Tek tek ekliyorum. Circle ekleyelim. Bakın orijine hemen bir circle ekledi. Şu şekilde indirip kaldırıp yukarı aşağı sağa sola götürebiliyorum. Add komutunda mesh, bir de sırayla ekleyeyim, göstereyim size. Silindir ekleyelim. Bakın silindirimizi şu kırmızı okla eksi artı yönde hareket ettirebiliyorum. Add mesh, bir şey daha göstereceğim size. Cone ekleyebiliyoruz aşağı yukarı sağa sola, bakın çeşitli nesneler ekliyorum. Add mesh. Nereden ekliyorum? Tekrar gösteriyorum. As obje moddayım. Bakın şurada obje mod alıyorum. Obje mod. Add mesh. Şöyle bir cisim ekleyebiliriz. Simit gibi bir cisim. Bakın şöyle alıyorum. Add mesh. Bir de arkadaşlar en altta monkey var. Yani bir monkey ekleyebiliyoruz. Bakın şöyle göstereyim hemen size. Monkey. Evet arkadaşlar, add komutunun mesh kısmındaki bunlar. Circle, cursor, curve ekleyebiliyoruz. Cursor'ımız şurada şuraya geldi bakın. Yukarıya doğru bir parça ekledim. Şurada. Bakın. Add circle var. Yine aynı şekilde. Bakın şuraya bir daire eklemiş oldu Türkçe. Add Başka ne ekleyelim? Path, yani bir ok işareti ekleyebiliriz. Bakın, şöyle gördüğünüz gibi bir doğru parçası. Add, sonra kamera ekleyebiliriz. Light ekleyebiliriz. Image ekleyebiliriz. Bunları daha sonra göstereceğim. Şimdi sadece add mesh, yani bir geometrik şekil ve bir cisim ekleme gösteriyorum. Ve bir iki boyutlu bir şekil. Yüzey ekleme var. Bunları daha sonra göstereceğim. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.